Lazım olur matematik sana günlük hayatta. 1, 2, 3, 4, 5 parmağın var mesela. Bölüşmek istersen eğer cebindeki misketi hemen aklını kullan. Bölme gelsin yardıma.
Çarpmayı öğrenirsin matematikle. Çıkarma işlemini matematikle. Bölmeyi öğrenirsin matematikle. Toplama işlemini matematikle.
2, 2, 4 eder, bunu sakın unutma. Kare, üçgen, yuvarlak, geometri var onda. Saati de öğrensen hiçbir yere geç kalma. Arkadaşlarınla gönlünce saklambaç oyna. Ebe sensin, başla saymaya.
Üçgeni öğrenirsin matematikle.
Evet.
Yuvarlak.